Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir PlayStation'ın değişilmez iki aksesuarı DualSense ve DualSense şarj istasyonu kutu açılışı yapacağız. Evet, bugün kutusunu açacağımız iki ürün de Türkiye garantili ürünler. Eğer bir önceki videom PlayStation beş kutu açılımı videosunu izlediyseniz onun ithalatçı garantili olduğunu hatırlayacaksınızdır. Buradaki ürünlerimizden DualSense'imiz bilkom garantili, şarj cihazımız ise Sony Eurasia garantili. Yine bir önceki PlayStation beş kutu açılımı videosunda en çok sorulan sorulardan biri ise Türkiye garantili PlayStation beş ve aksesuarları nereden alabiliriz sorusu. Her ikisinin de büyük teknoloji marketlerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Örneğin ben DualSense Media Market'ten, şarj istasyonunu ise ithalatçı garantili fiyatına D N R'dan satın almıştım. E, konuyu daha fazla uzatmadan hemen kutu açılışlarına geçiyorum. Konudan çok da sapmak istemiyorum. Ama eğer izlemediyseniz PlayStation beş kutu açılımı videosunu da izleyebilirsiniz. Ayrıca ondan önceki videom da PlayStation beş Pro beklemeye değer mi videosuydu. Onu da şuraya koyduğum videodan izleyebilirsiniz. Evet, kutu açılışına geçiyorum. Önce bir kutumuzda ne var ne yok ona bakalım. Üzerinde Türkçe hiçbir şey yazmıyor. Ürün hakkında söyleyebileceğim en önemli şey, eğer iki tane DualSense'iniz varsa mutlaka böyle bir cihaz edinin. İsterseniz orijinal PlayStation'ınkini alın, isterseniz farklı markaların çok daha uygun fiyatlı modelleri de var, onlara bakabilirsiniz. Yalnız kutuyu açarken bir taraftan da şunu söyleyeyim. Bu şarj istasyonunun hızlı şarj desteği bulunmuyor. İki DualSense yaklaşık üç saatte şarj ediyor. Bence farklı bir markanı da alacaksanız hızlı şarj desteği olmayan bir modeline bakın. Sonuçta PlayStation kendi ürününe hızlı şarj desteğini koymadıysa bu DualSense'ların bataryası için uygun olmayabilir demektir. Evet, kutunun içinde bizi iki kutu karşıladı. Önce şu ince olana bakıyorum çünkü biraz hafif. Kullanma kılavuzumuz var. <laughs> Tabii ki atıyorum. Gelelim ana kutumuza. Yine bir sürü dilde bir takım şeylerini yazdığı kağıt. Attım gitti. Bu poşetin içinde adaptörümüz var. Bu adaptörden de anlayabileceğiniz gibi PlayStation Type-C veya U S B portlarını işgal etmeden bu adaptörü fişe takarak DualSense'lerimizi şarj edebileceğimiz anlamına geliyor. Bu da hem ürünü ön taraftan beslediğimiz durumda çizilmesini önleyecek hem de işte kulaklıktır vesairedir bağlamakta rahatlık sağlayacak bize. Batarya yüz iki yüz kırk volt arasında çalışabiliyormuş. beş nokta bir volt ve iki nokta sekiz amper çıkış veriyormuş. on dört nokta üç wattlıkmış. Dediğim gibi eğer başka markalardan da alacaksanız bunun üstünde değerler olmamasına dikkat etmenize bence fayda var pil ömrü açısından. Bunları kenara koyduğumda yavaş yavaş cihazımıza geliyoruz. Ve DualSense şarj istasyonumuz karşımızda.
Özellikle böyle baktığımızda PlayStation tasarımını oldukça andırıyor. Bence hoş bir detay olmuş bu tasarım. Şu an mevcut DualSense'imi oturtmaya çalıştığımda bakalım nasıl olacak. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz yakınlaştırayım. Koyunca bir tık sesi geliyor ve oturduğunu anlıyorsunuz. Dediğim gibi iki DualSense'i boş halden en dolu hale yaklaşık üç saatte getiriyor. Benim internetten araştırdığım kadarıyla. Ayrıca şarj olduktan sonra da zaten biliyorsunuzdur belki. Şarj olurken DualSense'in bu kısmı sarı turuncu renklerinde yanarken şarjı tamamladığında bu ışık sönüyor. Keza bu şarj istasyonumuzda bataryalar dolduktan sonra güç vermeyi DualSense'lere kesiyor. Bunu kenara alıyorum ve ikinci DualSense'imin kutu açılışına geçiyorum. Evet, bu da bilkom garantili olan ürünümüz. Yine kutuya baktığımda Bilkom'un kendi etiketi dışında. Türkçe hiçbir şey göremiyorum. Kutu açılışına geçelim. Kutuyu açtığımızda bizi direkt DualSense'imiz ve kullanma kılavuzu tarzı bir şey karşılıyor. Bunu yine attım. PlayStation kutu açılışında DualSense hakkında çok yorumda bulunamamıştım daha önce deneyimleyemediğim için. Şimdi nispeten biraz daha fazla yorum yapabilirim çünkü yaklaşık iki haftadır PlayStation'ı kullanıyorum. PlayStation dördün kollarına, yani DualShock'a göre tutuş anlamında ciddi bir gelişme var. Tabi ben yine bilgisayarda oyun oynarken Xbox'ın kontrolcüsünü tercih ediyorum. Özellikle bu tutuş hissiyatı ve joysticklerin konumlandırması muazzam. Ancak PlayStation'ın da tutuşu hiç fena değil. Ama DualSense'de fark yaratan bir özellik var. Onu bilgisayarda kullanabilsem Xbox'ın kontrolcüsü yerine belki bunu da tercih ediyor olabilirdim. O da şu adaptif tetikler veya da her neyse şu an hatırlayamıyorum ama örneğin N B A oynarken adam yorulduysa tetikler, koşma tuşu yani ağırlaşıyor veya bir savaş oyununda ateş ederken silahın tepmesini hissedebiliyorsunuz vesaire. Eğer hala bir DualSense'ın şu tetiklerini deneyimleyemediyseniz teknoloji marketlerindeki genelde ortaya koyulan PlayStation'larda bir oyun açıp denemenizi tavsiye ederim. Onun dışında DualSense'in kutusu ve kendisi hakkında <laughs> söyleyebileceğim çok bir şey yok. Mesela ithalatçı garantiliyle kıyaslarsak bir şeyler farklı mı? Arkasındaki kodlar dahil her şey aynı. Tek algılayabildiğim fark, Türkiye garantili olanın şu siyahla beyaz kısmı biraz daha yumuşak ama ithalatçı garantili olanın biraz daha sert. Ama bu tamamen böyle denk de gelmiş olabilir tabii ki, bilemiyorum. Evet, DualSense ve DualSense şarj istasyonu kutu açılış videosunun da sonuna geldik. Bu video biraz kısa oldu ama önceki videomda çok sorulan birkaç soruyu cevaplamış oldum. Ayrıca şarj istasyonunun da çift DualSense kullananlara mutlaka temin etmesi gereken bir cihaz olduğundan bahsetmiş olduk. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca şu videoya da göz atmak isteyebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.